Zuhal'in Lezzet Dünyası'ndan hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Tarifime başlamadan önce henüz kanalıma abone değilseniz destek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Malzeme listesini hemen sayfamın altına da açıklama kısmında da belirteceğim. Hemen yapma aşamasına geçiyorum. İlk olarak tereyağımı unumun üzerine ekliyorum bu şekilde. Oda sıcaklığında olmasına mutlaka özen gösterin arkadaşlar. Tereyağınızın oda sıcaklığında olması gerekiyor. Bu şekilde tereyağımı güzelce unuma yediriyorum. Tereyağımı ve unumu güzelce karıştırdım. Şöyle gördüğünüz gibi bu kıvama gelecek arkadaşlar. Bu kıvama geldikten sonra hemen üzerine bir çay kaşığı tuzum var. Tuzumu ekliyorum. Kabartma tozumu ekliyorum. Yumurtamı ekliyorum. Şöyle biraz daha karıştıracağım. Eşki kremam vardı arkadaşlar. Malzeme listesini aşağıya yazacağım tamamını. Şöyle 1, 2, 3, 4 yemek kaşığı eşki krema ekledim. Bu arada ben kremayı bulamadım. Burada krema bulmak gerçekten çok zor. Eşki krema bulmak. Kremayı evde kendim yaptım arkadaşlar. Nasıl yaptığımı ilerleyen videolarımda görebilirsiniz. Onu da ayrıca videosunu çekeceğim. Şimdi güzelce hamurumu yoğuruyorum. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Bakın arkadaşlar, yoğurdukça çok güzel bir kıvam almaya başladı. Hamurumu tezgahıma alıyorum. Biraz da tezgahımda yoğuracağım. Şöyle güzel tezgahımda yoğuruyorum hamurumu. Şöyle hamurumu göstereyim. Çok ama çok güzel yumuşacık bir hamur oldu. Şöyle kaseme geri aldım. Üzerine şöyle bir jelatinle örtüyorum. Üzerini şöyle güzelce jelatinle örttüm. Böyle bir sofra beziyle üzerine kapatıyorum. Yarım saat hamurumu bu şekilde dinlendireceğim. Hemen kıymalı harcımı hazırlıyorum. İlk olarak şöyle tavama 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım ve soğanlarımı biraz bu şekilde kavuracağım. Soğanlarımı biraz kavurduktan sonra hemen kıymamı ekliyorum. Kıymamla beraber tekrardan kavuracağım soğanlarımı.
Kıymamı biraz kavurduktan sonra baharat çeşitlerini tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz koymayabilirsiniz de. Ben birazcık kimyon ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar. Bir çay kaşığı dolu pul biber ekliyorum. Birazcık kekik ekliyorum. Birazcık da karabiber ekliyorum. Birer çay kaşığı yeterli arkadaşlar baharat. Seviyorsanız daha fazla da baharat ekleyebilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum güzelce. Son olarak maydanozlarımı ekliyorum. Maydanozlarımı küçük küçük doğradım, hazırladım. Şöyle biraz daha kavuracağım, çok az. 1-2 dakika kadar. Ondan sonra ocağımın altını kapatacağım ve harcımı soğumaya bırakacağım. Harcımın altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Hamurumu kontrol ediyorum. Hamurumu biraz dinlendirdikten sonra hemen açma işlemine geçiyorum. Tezgahıma birazcık un serpiyorum. Şöyle birazcık elle büyütüyorum. Ondan sonra merdanemle güzelce açacağım hamurumu. Hamurumu güzelce açtım, büyüttüm. Hemen şöyle toparlıyorum hamurumu. Şöyle hamurumu yağlı kağıt serdiğim bir tepsime aldım. Herhangi bir tabakla bu şekilde dışına çıkmamak için şöyle bir bastırıyorum. Bir şekil vermeye çalışacağım. Hemen şöyle hamurumu kesiyorum. Hamuru hemen şöyle kenarlara doğru açıyorum.
Şöyle bir tanesini bırakıyorum arkadaşlar. Bu şekilde de göstereyim. Şöyle hemen bir hamur keseceğiyle bu kısmını bu şekilde kesiyorum. Bu şekilde kenara alıyorum. Sırayla hepsini aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Kenara alıyorum. Hamurumu bu şekilde hazırladıktan sonra hemen kıymalı harcım vardı. Şöyle kenar kısımlara kıymalı harcımdan ekliyorum. Kaşarım vardı. Kaşarımı güzelce rendeledim, hazırladım. Hemen şöyle kıymamın üzerine gezdiriyorum. Siz tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Kaşarımı şöyle güzelce üzerine döktüm, hazırladım. Evet, şimdi artık şöyle yapalım. Şöyle hazırladığımız parçaları alıyoruz arkadaşlar. Bu tarafı şöyle böreğimizin üzerine getiriyoruz. Hazırladığımız harcı bu şekilde böreğimizin altına doluyoruz. Şöyle buralarını açarak birleştiriyoruz. Böreğimi çok güzel bir şekilde hazırladım. Gerçekten de çok güzel oldu. Yakından da göstereyim size arkadaşlar. Bu arada fırınımı alt üst 180 dereceye açtım. Şöyle bir tane yumurtamın sarısı vardı. Güzelce yumurtamın sarısını 2 yemek kaşığı sıvı yağla karıştırıyorum. Böreğimin her yerine gelecek şekilde üzerine sürüyorum.
Gerçekten sunumu bile çok güzel, görüntüsü bile çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Hamurunda ekşi krema kullandığımız için çok da güzel bir lezzeti var. Farklı bir aroması var böreğimizin. Böreğimi güzel bir şekilde yumurta sarısıyla sosladım, hazırladım. Şimdi alt üst 180 derecede ısıttığım fırınıma böreğimi gönderiyorum. Böreğim çok güzel bir şekilde fırında pişti. Bakın arkadaşlar, çok ama çok güzel bir şekilde kızardı. Böreğim biraz soğuduktan sonra içini de göstereceğim. Böreğim soğudu. Şöyle hemen bir dilimini sizin için kesip içini de göstermek istiyorum. Gerçekten çok ama çok güzel oldu. Şöyle bakın arkadaşlar. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.